Sana bu konuşma yetkisini kim veriyor? Anayasa veriyor. E sen başka sayfalarını yırttın attın. Kendi sayfanın yerinde durduğunu nereden biliyorsun? O sayfada benim gözümde yok hükmünde o zaman. Sen Anayasa Mahkemesi kararlarının olduğu sayfayı tanımıyorum, saygıda duymuyorum diyorsan. Ayrıca mecliste gelip konuşmak bir meşruiyet gerektirir. Meşruiyet milletten alınır, Trump'tan alınmaz. Amerika'ya gidip Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi hala görevde. Trump Erdoğan'a çok ihtiyaç duyduğu meşruiyeti verdi. Bundan sonra her şey güzel olacak, işler yoluna girecek diyor. Yoluna giren Amerika'nın dünya kadar kazanımı. Neymiş? Olmayan meşruiyeti veriyor. Hem de cümleye başlarken hileli seçimleri en iyi bu bilir diyor. O yüzden Trump'tan meşruiyet dilenenlere bizim meclis zemininde meşruiyet kazandırmamızı kimse beklemesin.